Şanlıurfa'nın Birecik ilçesinde 25 yaşlarındaki bir genç evdeki silahla intihar ederek yaşamına son verdi.
Olay Şanlıurfa'nın Birecik ilçesine bağlı Meydan Mahallesi'nde yaşandı. Edinilen bilgilere göre Meydan Mahallesi'nde yaşayan 25 yaşındaki Mustafa K. arkasında "Hayata veda ediyorum. Üniversitemi, askerliğimi, özel sektörde çalıştım ve okudum. Abimi ve annemi çok seviyorum. Babamı özledim" notunu bırakarak silahla intihar etti. Silah sesini duyanların haber vermesi üzerine polis ve 112 acil sağlık ekipleri sevk edildi.
Burada hepimiz yan yana sabahtan beraber. Apartmanda bir çağır bakayım.
Acil sağlık ekiplerinin yaptığı kontrolde Mustafa K'nın hayatını kaybettiği belirlendi. Polis ekipleri olayla ilgili soruşturma başlatılırken Mustafa K'nın cansız bedeni otopsisi yapılmak üzere Şanlıurfa Adli Tıp Kurumu'na kaldırıldı. Olayla ilgili soruşturma sürüyor.